Aferin. Balonların içine gir. Balonların. Balonların içine gireceğim mi? Buradan nereye gidiliyor? Buradan nereye gideceksin? Nereye gidiyorsun? Ah, bana çıktın. Trambolin çık zıpla. Hadi zıpla. Zıplasana şurada. Osman Yahya var ya böyle. Gel bence sen top havuzuna gir. Top havuzuna. Bak. Bak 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 bak. Hadi şu bulmacayı çözmeye çalış. Bak burada bir oyun var. Çevir onları, çevir çevir çevir. Uzaya çıkacaklarmış bak. Uzaya götürüyormuş bu oyun insanları. Bak toplar var burada. Allah! <laughs> O kadar sert bırakma kendini oralara. Bak bunları çevir gel. Bak bak. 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 Çevir. Kırmızıyı da. Na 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 na. Neredesin? Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın? Şaşırdın ne yapacağını. Hadi kay. Allah. Annem canım annem. Çıkamıyor Osman Yahya. Yardım edeyim. Annem, annem, canım annem. Gel bence buradan çıkalım, başka oyuncaklara bakalım. Topları da toplar benim güzel oğlum, akıllı oğlum. Aferin sana. Hadi gel çıkalım buradan. Tut elimi. Balonların içine girmek ister misin? Hop. Ha? Ne söyledin anlamadım. Güzel annem. Yavaş koşma o kadar çok. Kayboldu. Osman Yahya el sallayacağım mı?
Ah, ah. Oy canım ay. Dikkatli ol. Bence çok yoruldum var ya, o kadar yoruldun ki anlatamam. Enerji bitti Osman Yahya'da. Ben gelemem, hadi git sen. Neredesin, göremiyorum. Kayboldu. Dit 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 dit. Osman Yahya. Osman Yahya kaydırağa gitti tekrar. Çok sevdi. Evet, yerimizi aldık, bakalım hangisinden kayacak. Gel bakalım. Efendim. Yaşasın Allah.